Evet, kumandayı aç kapa yapınca nasıl otomatikmen hemen bağlandırıyor telefona. Erken çıktık bir yarım saat bugün işten. Dedim eve giderken biraz alışveriş yaptım. Alışveriş yaptıktan sonra da eve bıraktım. Daha güneş gökyüzündeyken bir video da çekeyim dedim. Biraz da dolanayım. Ta gideceğim Harburg'a kadar. Harburg Bahnhof'ta otobüse bineceğim, geri geleceğim. Bu arada küçük eniştenin yine kağıt mağat meseleleri başlamış. Yok işte sigortadan kağıt gelmiş falan filan. Bir kurtulamadı şu kağıtlardan enişte. Güzel bir esinti var. Güzel bir yaz günü ama güzel bir esinti var. Und ondan sonra acaba söyleyeyim, yeni yılda böyle servis edip evine giden insanlar. Gördüğünüz gibi güzel bir yol. Güzel bir manzara. Güzel ağaçlar. Şu anda kamera niye böyle silah? Güzel güzel, temiz. Yeni bir telefon alıp yani kaldığımız yerden devam etmemiz lazım dostlar. Ondan sonra acaba söyleyeyim. Bir de aslında telefondan önce bir mikrofon almam lazım. İyi bir mikrofon alıp böyle sesimi gür bir şekilde dinletmem lazım. Lan ya bu evde kardeşim yani anlamadım bir şey ya, bu arkamdaki ev yok mu kardeş? Yani yaklaşık kaç senedir, yani bir seneden fazla bu ev hala inşaat mı yapıyor? Ne yapıyorlar lan bunlar yani? Sanki ne yapıyorsun kardeş? Ya bir türlü tamamlayamıyoruz. Ne bu böyle? İlmek ilmek mi dokuyorlar? Ne yapıyorlar? Paraları mı yok? Anlayamadım be ya. Vallahi billahi. Bundan sonra bu da güzel bir yer. Bak bu da güzel bir yer. Bundan sonra acaba söyleyeyim. Bana da bir çiftlik lazım ya. Küçük böyle bir çiftlik. Böyle içinde bir küçük ev. Bahçesinde böyle hayvanların olduğu, çardağının olduğu, oturup kitap okuyabileceğim bir yer. Weißt du? Und biliyor musun yani? Ondan sonra acaba söyleyeyim. Şehirler artık dar geldi bana ya. Dar geliyor insan. İnsanlar modernleştikçe Sosyalliğini kaybediyor bana göre. Ve sonra yanımdan arabalar böyle vızır vızır geçiyor yani. Nasıl bu yollara kırmızı olan bisiklet yolu, siyah olan yaya yolu. Park olmadığı için bisiklet yoluna neredeyse arabalar park etmiş. Bu da sıkı bir sorun Almanlar için. Buna da bir çare bulacaklarına inanıyorum. Burası da Almanların hani 3 harfli olmayan marketlerinden. Burada da 4 harfli marketler herhalde. 4 harfli. <laughs> Aynen aynen. Buradakiler de 4 harfli. Lidl, Penny, Aldi, Rewe. Türkiye'de gelmiş bakmış bunlar 4 harfli. Türkiye'dekiler de 3 harfli yapmaya başlamış. Bakın Lidl. Aha. Lidl. Ama güzel bir yer. Burada. Bundan sonra acaba söyleyeyim. Arabalar geliyor. Önce yaya diyorlar. Önce yaya. Ondan sonra acaba söyleyeyim bak. Kaptırmışlar kapalı kızı da yanına hani maksat bir yere bak. Weißt du? İyi misin? Eyvallah. Hallo. Moin. Ja, ich kann live.
Live.
Ja. Und abime söyleyeyim burada. Şeyler. Selamünaleyküm. Sana bir çikita. Çikarita. Burada bir ufaklık soruyor hani sen niye video, sen video mu çekiyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun? Ben de salladım live dedim. Aslında live mark değil de. Oldu. Bunlar da Polon, Roman, Polonya, Romanya çingeneleri. Onlar biraz daha böyle şey çingeneler. Çok değişik böyle örf adetleri var. Öyle soyut bir kavim ki bunlar birbirine kız alıp veriyorlar. Birbirine kız alıp verirler. Yabancıyı böyle aralarına almazlar evlilik gibi şeylerde. Kendi dillerini genelde hep konuşurlar. Kendine özel has dilleri de var. Dil dedim yani konuşma anlasınlar.
Kadınları hep aynı saç tara, aynı şekilde saç tara, uzun etek, uzun böyle. Değişik yani. O kendine has şeylerini hiç bitirmemişler. Ama erkekler de hep çalışıyor. İnşaat sektöründe daha çok çalışırlar. Bir de usta adamlar. Erkeklerini de nasıl tanırsın? Çok uzun bıyıkları vardır. Ve ağzının içindedir. Uzundur, şeydir. Bir kıl bile aldırmazlar. Mesela sana aldırmazlar. Yaparlarsa da kendileri yapar. Var da çünkü müşteriler. Sakal keserler. Kesmeyen de var ama bıyıklara dokundurmazlar. Bıyıklar onların işi. Und tıraştan düşmezler. Bahşişleri boldur mesela. Bol bahşiş verirler. Und yani öyle işte. Çok güzel bir hava şu an var. Hafif böyle meltem esiyor. Aslında bu videoları çekmeye devam edeceğim. İşte dediğim gibi iyi bir mikrofon almam lazım sesimin daha böyle iyi gelebilmesi için. 2 gündür saat 5'te kalkıyorum. Uzun zamandır bunu istiyordum. Bir türlü sabah 5'te kalk, rutin işlerini yap. Çünkü dünyanın en başarılı insanları hep erken uyanan insanlar. Saat 5'te uyan, saat 5'te uyan, saat 5'te uyan, beyin en taze olduğu andır falan filan. İşte onlarla aynı rutin yapmış olmak, onlar gibi kendini yaşamak, işlerini kalan işleri tamamlamak çok güzel bir duygu. Gerçekten 2 gündür kalkıp spora gitmek. Sabah saat 5'te bak. 6'ya doğru sporda oluyorum. 6'ya doğru sporda oluyorum. Ondan sonra acaba söyleyeyim 7'ye doğru, 7:10'a doğru spor bitiyor. 7 sonrası. 7'de spor bitiyor. 7:10-20'de çıkıyorum. Ondan sonra şeye gidiyorum. S-Bahn yani tren. Trene gidiyorum. Trenden sonra da merkeze geliyorum. Merkezde bir şey alacaksam alıyorum. Almayacaksam zaten ikinci trene biniyorum. Dükkana doğru gidiyorum. Orada markete gidiyorum. Kahvaltılık bir şeyler alıyorum. O arada günlük hani o 2 dakika, 2 dakika için kendi geliştirmek kelimesi var ya. O, tabii Almancayı 2 dakikadan 4 dakika çıkardım dedim. Almancayı 4 dakika çalışıyorum. Tabii gün içinde de çalışıyorum ayrı. İlk 4 dakika bitirmem gerekiyor. Kitabı 6 dakika okuyorum. Tabii gün içinde 4 dakika okuyorum. Kitabı 6 dakika okuyorum. Ondan sonra cuma söyleyeyim. Neyse biz böyle geçelim. Ondan sonra cuma söyleyeyim.
Kitabı 6 dakika. Almancayı çalışıyorum, kitabı çalışıyorum. Daha dükkana giderken bunlar bitiyor. Spor bitmiş oluyor. Bir çertikon atıyorum, bir çertikon atıyorum, bir çertikon atıyorum. Odaklanma kalıyor. Odaklanma oyunu var. Onu 2 dakika yapıyorum. Bir ay kendime müsaade tanıdım onda. Bir de makas antrenmanında bir ay tanıdım. Makası tabii yapamıyorum. Makas dükkanda. Odaklanma bitiyor bak. Dükkana da giderken kitap bitiyor. Ondan sonra söyleyeyim spor bitiyor. Ondan sonra söyleyeyim Almanca bitiyor. Yani bunların hepsine çertik atmış oluyorum ve gerçekten kafam rahat bir şekilde işe gidiyorum. İşe odaklanabiliyorum hiç olmazsa. Ondan sonra mantra, 100 defa mantramı yapabiliyorum. Yani olumlu düşünme, bilinçaltına altına olumlu sözler gönderme falan filan. Bayağı iyi geliyor. Ondan sonra acaba söyleyeyim. Yani bunlar hep böyle böyle şey. Ben mesela şimdi videoları atıyorum ya. Çok geliyor. İzleyebilirler, izlemeyebilirler. Canları sağ olsun. Yani ben illa da birileri izlesin diye bir şey olmaz. Ben kendim izlerim yani. Şimdi çıktım, gittim alışveriş yaptım. Ondan sonra geldim, eve bıraktım. Baktım hava güzel ya, dedim gidip evde oturacağım. Bundan sonra bir video daha çekeyim. Şimdi Heimfeld'den Harburg Bahnhof'una kadar yürüyeceğim. Videomu kapatacağım. Nasip kısmet olursa. Bundan sonra şey yapacağım. Otobüsüme bineceğim, geri geleceğim. 10 dakika yol. Ve gördüğünüz gibi tren de hani yavaş bir şekilde ilerliyor. Evergreen, bunlar hepsi buradan şeye gidiyor. Gemilere yüklenmek için limana gidiyor. Zaten Almanya'nın tek bir tane limanı var. O da Hamburg. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bilmeyenlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Hamburg bir şehir değil. Hamburg bir eyalet. Yani Almanya'nın en küçük eyaletine Hamburg deniyor. Tekrar söylüyorum. Hamburg bir şehir değil. Hamburg bir eyalet. Tabii biz hep Hamburg Hamburg dediğimiz için hani böyle şehir gibi geliyor bize. Bura Almanya'nın tek limanı olan şehri, yani eyaleti. İşte bildiğim kadarıyla da dünyada <clears throat> dünya şehirleri, yani şehirleri olarak bu sefer anlatayım. Şehirleri içerisinde en çok köprünün olduğu tek yer Hamburg'muş. O, yani küçük sular var böyle, akarsular, küçük sular, yani küçük büyük bütün köprüleri sayarak söylemişler bunu. Dünyanın en çok köprüsü gördüğünüz gibi Hamburg'da var. Karşıda gördüğünüz John Reed, yani benim her sabah spora, yani normalde spora gittiğim yer. Burada şimdi bazı firmaların John Deere gördüğünüz gibi.
Oraya gidiyorum. John Reid'e gidiyorum. Hem evime yakın hem rahat şey yapabilirim. Mesela John Reid nasıl bir yer? Bana göre iyi. Bana göre güzel. Bana göre şey değil yani John Reid. Bir de bu salon çok büyük. Çabuk sıra sana geliyor. Ondan sonra acıma söyleyeyim. Ondan sonra acıma söyleyeyim. Mesela şey var. Şimdi 4 tane firma anlaştı burada. McFit, John Reid, High Five, bir de Goldfit. Bu 4 firma sözünü bir ettiler, anlaşma yaptılar. Hani nereye o 4 firmadan hangi firmaya kayıt olmuşsan olmuş da diğer 3 firmaya da girebiliyorsun yani. Ben normalde McFit'e kayıtlıydım. Eski çalıştığım dükkana yakındı diye. Oraya gidiyordum. Oraya gitmek zorunda kalıyordum. Ama çok kalabalık. Sıra sana gelmiyor baba. Yani sana sıra gelmiyor. Ondan sonra cama söyleyeyim. Şey oldu. Sonra böyle bir anlaşma oldu. Aslında o zaman 20 euroydu sadece aylık. Sonra bu 4 firma anlaşıp 25 euro yaptılar. 25 euro yaptıktan sonra da artık bu firmaların hepsine girebiliyorsun. 25 euro karşılığında 24 saat açık bu yerler. Ama şimdi şöyle bir durum var. Sen geceleyin spora mı gideceksin? O biraz tartışılır. Belli bir dönem zaten gidersin. Belli bir saatlerde gidersin. Ki ben denedim, saat 1'de de gittim oldu. Gerçekten açık yani. Ama öğretmen istersen, hoca istersen ekstra para ödemen lazım. Onda bir de şey yok mesela, sauna gibi, havuz gibi, havlu vermeleri, çanta vermeleri gibi şeyler yok. Ama burada öyle yerler de var mesela. Benim mesela arkadaşım burada bir yere gidiyor. True diye bir yere. 75 euro veriyor ayda. Çantası, havlusu, her şeyini zaten onlar veriyormuş. Saunası da var içinde. Güzel bir şekilde. Saunası da var. Ama o sauna pek girmemiş. Ama şey diyor, temiz güzel bir yer. Ya şimdi fitness şöyle bir durum var. Fitness'ta şöyle bir durum var. Şimdi başka insanlar daha iyi bilir tabii bu işi yapanlar. Bunu 10 kat daha iyi bilir. Ben sadece bildiğimi söylemek istiyorum. Ya yapacaksın bak.
Hani 2 gün git, 3 gün git ya olmuyor. Yani vücut yapmak bir şey sil baştan ilmek ilmek inşa etmek gibi bir şeydir bu ya. Çünkü yıllardır böyle spor yapmamış bir vücut bir kere de kas yerine için arar. Nasıl yapacaksın abi? Olacak iş değil. Bir de yorulursun, çok saatler çalışırsın ama gideceksin. Ya ben akşamları gidiyordum eski çalıştığım yerde. Yine geliyordum buraya gidiyordum eve yakın diye. Ama yoruluyordum, esniyordum, uykum geliyordu. Şimdi ben bunu sabaha çıkarmak istedim. Çünkü çok videolar izledim. Böyle başarılı insanların sabah rutinleri gibi böyle. 2 gündür gidiyorum. Yani elimden gelene kadar gitmeye de çalışacağım. İyi, bana iyi geliyor. Zamanım çoğaldı. Gün içinde hiç negatife düşmüyorum. Böyle enerjim yüksek. Ondan sonra acıma söyleyeyim. Yani iyi bana göre. <clears throat> Ama gitmem lazım. Bunun yanında yediklerine dikkat etmen gerekiyor diyorlar da. Ben şöyle diyorum o konuya. Şimdi sen karnını doyuruyorsun. Doyurmakla beslenme arasında fark var diyor ya uzmanlar. Doğru söylüyor. Aslında biz beslenmiyoruz. Biz sadece karnımızı doyuruyoruz bazı konularda. Şimdi biz öyle olduğumuz için biz bazı şeyleri es geçiyoruz. Şimdi onun için de dışarıdan alman gereken takviyeler var. Yağlıysan zaten belli bir şeyi keseceksin tabii. Yağ, ekmeği falan filan. Ama zayıfsan da mesela protein içmen lazım. Ya da karbonhidrat bazlı proteinler içmen lazım. Ben daha çok keratin içiyorum. Hani vücut gücüm artsın diye. Kas kütlem biraz daha olsun diye. Ama bu ara onu da içmiyorum. Niye içmiyorum? Çünkü bayağı bir zaman gidemedim. Bir haftadan fazla. 2 haftaya yakın. Yeni iş yerinden dolayı. <clears throat> Ama şimdi gidiyorum. Bakın size şurayı göstereyim. Bak bu da farklı bir yer. Fitness Guin. Gungi, Gungi. Burası da 20 euro. Sadece tek bir şubesi olduğu belli. Burası. Sanki daha çok kadınlara. Aynen kadınlara özel. Şimdi bazı muhafazakar da var ya. İster istemez onlar erkeklerin arasında spor yapmak istemiyor. Burası kadınlara özel. Aynen. Burayı anladım. 20 euro. Ya canlar. Her şey işte böyle devam ediyor canlar. Videomuzu eve gittikten sonra paylaşacağım zaten. Az kaldı. Evet, trenimiz tekrar yol ediyor. Gördüğünüz gibi kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlar da savruluyor. Şu an trenimiz gidiyor.
Çekmeyelim abi. Burası da zaten şey, alışveriş merkezi. İsmini unuttum ya, bunu biliyordum ya. Lagera. Lagera ama da bir başka ismi daha vardı bunun diğer tarafta. Und burada polis merkezimiz, Polizei yazıyor, Polizei. Und gördüğünüz gibi evet sayın seyirciler, trenimiz gidiyor, taraf tren gecikiyor, belki hiç gelmez. Ama baksana abi şuna bak, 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 bak. Hello, Girani. Bak, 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 bak. Lan. Yeşilleri gördüysek yani. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Çek abi ya. Sen videonu. Yani insanlar biraz şey geliyor, özgüven geliyor. Videolar konuşacağım. Sadece bir ama prof olacağız abi, inanıyorum. İnanıyorum bu işin prof olacağız ve eksiklerimizi tamamlayacağız abi. Alalım böyle bir mikrofonumuzu falan filan. Ses biraz da böyle net güzel çıksın. Ondan sonra Allah'ın izniyle inşallah her şey çok güzel olacak. Kaç dakika olmuş abi? 19 dakika. Bu güzel bir şey mesela. 19 dakikadan sonra bir 20 olacak. Ondan sonra da zaten karşı ışıklardan sonra artık kapatırım. Kapattıktan sonra da zaten telefonu cebe indirir. Otobüsümüzü bekler, eve gider, evden de paylaşımımızı yaptırırız be ya. İşte ben o zamandan beri keşke hep atsaydım ya. Atmadım aslında. Atmadım, atmadım, atmadım. Türkiye'ye giderken atıyorum böyle kısa kısa videolar. Türkiye'de hani malzeme bol. Aslında malzeme arayan herkese malzeme var. Biz bahane çok buluyoruz abi. Her şeyde bahane buluyoruz. Her şeyde bir bahane buluyoruz. Abi olumlu bahaneler bulacağım artık. Zihin, bilinçaltıma güzel şeyler. Ya ben bu işi güzel yapıyorum. Profum, profesyonelim. Biraz insan utanıyor böyle başlarda. Ama düşünüyorsun ki abicim gidip telefonunda hep başkalarının videolarını izliyorsun. Kötü bir şey olsa onlar yapmazdı. Anlıyor musun? Tabii TikTok'ta biraz hafif de olsa kendi insanlarımızın arasında biraz fenomenliğimiz var. Yani <laughs> göz önünde.
Ondan tabii ki yani biraz. Ama mesela bak kadar güzel. Yemi, çiçekler, yeşillikler. Ben tam bir doğa adamı olduğumun farkındayım. Yani en son çiftliğimizi kuracağız. Doğa içinde yaşayacağız. Bol bol kitap okuyacağız. Sistemleri tartışacağız. Şahısları değil, olayları tartışacağız. Yani olacak. İnanıyorum. Her şey çok yakında. Çok çok yakında. Yani görsen inanmıyorum. Gerisini gör Allah'a bırak. Gerçekten. Sen çabala, gerisini tevekkülü Allah'a bırak. Evet sayın seyirciler. Bir Rençber Kazo'yla dolu dizgin yayınının daha sonuna gelmek üzereyiz. Işıklara az kaldı. And yani ışıkları geçtikten sonra yavaş yavaş, yavaş yavaş değil, yavaş yavaş programımızı kapatıyoruz. Kendinize dikkat edin, kimseye karışmayın. Belki iyi bilmiyorum ama evde yemek yaparken bir video çekerim diye düşünüyorum. Ama herhalde çekemeyeceğim. Çünkü fazla da gına getirmek de istemiyorum insanlara. Tadında olsun, bizim olsun. Kendinize iyi bakın. Pazar günü yine erkenden kalkıp bu normal aktivitelerimi hemen yaptıktan sonra suyun yanında gidip çekeceğim. Yani şöyle diyorum. Şeyden başlarım artık. Aslında o videolardan çekmiştim size. Bu sefer biraz daha tripodla, tripod diyorum. Selfie çubuğuyla çekeceğim. Daha iyi olacak herhalde. Suyun yanına gideceğim. Uzun bir yürüyüş yapacağım diye düşünüyorum. Uzun bir yürüyüşten sonra da güzel şeyler çekerim. Zaman olursa belki yine bir orman yaparım. Ormandan sonra da şey yaparım. Ormandan sonra da şey yaparım. Tabii rutin işlerimize devam ederiz. Dostlar kendinize iyi bakın. Kimseye karışmayın. Burada artık kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle. Ciao.